Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Genele gelsin, böyle izleyene özel olsun, aşk açılımı olsun diye düşünüyorum. Çünkü günlük hayattan, sıkıntılardan, işte maddi problem, hani hepsine değineceğiz ama neden kaynaklanmıştır, belki onlarla bağlantıları var mıdır? Tabii ki hayatın tamamı aşk değildir. Ama takılanlara özel gelsin. Hani bu tür konulara. Bakın etrafınızda aşkınıza engel olmak isteyen insanlara karşı bir koruma kalkanı oluşturmuşsunuz. Ama yüzünüz asık, hani engel olmuş, etkilemiş ve tabii ki bizler ne kadar kendimizi korursak koruyalım, hani dokunmaları bile, söz söylemeleri bile, bakışları bile, özellikle bakışlardan çok etkilenen bir insansanız, bakın silinmiş olmasına rağmen, etkilerini yok etmenize rağmen, kamufle olmanıza rağmen kendinizi korumuşsunuz, gizlemişsiniz, saklamışsınız. Buna rağmen yüzünüz asık. Hayatından çıkma kararı almışsınız o kişilerin. Yani sevdiğiniz insanın, diğerlerinin, bakın gideyim de yok olayım, kimse beni görmesin. Sadece gözlerimle onlara vermem gereken dersi vereyim düşüncesindesiniz. Çünkü gözler etkili. Bakın şu iki noktayı görebiliyor musunuz? Daha sonrasında bakın baş önde eğik, mutsuz bir şekilde çekip gidiyor. Burada bir dönüp bakıyorsunuz kurtlaşmış bir şekilde. Bakın kurt yüzü aynen böyle bir kötü olmak istiyorsunuz. Giderken şuna karar veriyorsunuz. Diyorsunuz ki kötü olmak istiyorum. Bir kere de ben kötülük yapayım. Bir canını acıtayım ama sonra onu yapıyor musunuz, yapamıyor musunuz? Çok da net değil. Çekip gidiyorsunuz. Uzaktan bir gözlemleyeceksiniz. Sonra bana bu aşktan hayır yok. Mücadelenizi mi çabuk bitiriyorsunuz? Yani çok mücadeleci olmaktan mı yoruldunuz? Yoksa kırılan bir kalbiniz mi var? Çünkü baş önde gidiyor, kırılan bir kalp. Çok çabuk, çok naif bir kalbiniz varsa o yüzden kırılmıştır. Evet. Bakın tam kalbinizin orta kısmı değil ama yan tarafında sizi doldurmuş insanlar var. Çok çabuk Dolduruşa mı geldiniz? Fikirleriniz mi değiştirildi? Hani aşka dair inancınızı başkalarının ellerine mi bıraktınız? Hani bir kişinin aşkına sahip çıkması vardır. Bir de işte başkalarının sözleriyle hareket etmesi vardır. Burada çok çabuk bu fincanda bunu hissediyorum. Dilime gelen sözler bunlar. Çok çabuk etkilenmiş olabilirsiniz. Bakın ne kadar net şekiller var. Şimdi bir kalem bulabilseydim <laughs> gösterirdim. Yanımda çocukların kalemliği var. Evet, kalemlikte çıkan bir dondurma çubuğu. Ay, benim kadar da doğal bir YouTube videosu çeken var mıdır? Vardır herhalde. Bakın şuradaki yılanı görebiliyor musunuz? Çok büyük ağızlı kobra yılanı gibi. Bakın avını yakalamış. Burada bir görünen yüz var. Şuna bakın nasıl şeytanlaşmış bir görüntü. Bir tane daha görmüştüm. Önce bir onları göstereyim istedim. Bakın yine burada sizi etkileyen, sizi kendine benzetmeye çalışan biri daha var. Yani çirkin yüzler var falınızda. Neden? Bu sizin hayatınıza çok kolaylıkla girebildiklerini, hayatınızı etkilediklerini gösteriyor benim için. Çok karışık, çok dolu dolu günler geçirmişsiniz. Bakın o kadar karışık ki, o kadar dolu dolu ki yıpratılmışsınız. Yani bu evliliğin, evli olanlar izliyorsa evliliğinize o kadar çok müdahale edilmiş ki, o kadar çok içinde olmuşlar ki evliliğinizin. Hani özel bir zaman yaşayamamışsınız. O yüzden birbirinize düşman olmuşsunuz. Birbirinize ait olamamışsınız. Birbirinizle zaman geçirmenin tadına varamamışsınız. Bakın kötü bir dönem geçirmişsiniz. Burada bir E harfi var. E harfi sizin başınız öne eğik ve E harfinde biri aslında gülümseyerek geliyor ama sinsice bir gülümseme. O E harfine odaklandığım zaman öyle hissediyorum. Onun üzerinde yine bakın yakaladığınız biri var. A harfinde biri. Böyle ağzınızla tutmuşsunuz ve o A harfinde olan kişiyi etkisiz hale getirmek istemişsiniz. Sonra bakın uzaklaşmışsınız. Karşı tarafta arkasını dönmüş gidiyor. Sonrasında sizden de bir hamle var.
Yani hayatınıza giren insanlar ne kadar canınızı acıtmışsa sizi de o hale getirmişler. Yani böyle bazen nefsimize, irademize yenik düşeriz ve kötü tarafımız ortaya çıkar ya. Çıkmasın isteriz ama sonra şu kılıfı uydururuz. Deriz ki işte onlar beni kötü yaptı, onlar beni kurtlaştırdı, onlar beni canavarlaştırdı falan deriz. İşte böyle bir dönemden geçmişsiniz. Size kötü davranıldığı için belki evlilik süresince, hani ilk evlenildiği zaman görümce, elti, kayınvalide böyle şey gelir ya insana, yaptıkları her şey acaba bana bunu mu yapmak istiyorlar, şunu mu sonra alışırsınız onlara ama o dönemi kötü geçirmiş olabilirsiniz. Bu o dönemi ifade ediyor olabilir. Sizi bakın biraz sinirli ve kötü yapmışlar. Onun dışında sonrasında sevgili olanlarınız varsa çevrenizden doldur. Benim dilime gelen, bakın o kadar kişiye özelde baktım değil mi? Ya da burçlara özel ya da genelde baktık birkaç tane böyle izleyene özel ama ilk defa bu fincanda bu hisler dilime döküldüğü için yorum yapıyorum. Dediğim gibi çocukluğumdan beri şekilleri ve şekilleri yorumlamayı çok severim. Çok böyle ilkokulda daha da küçükkenki halimle bu önce beni korkuturdu. Sadece ben mi görüyorum? Gördüğüm bir şekli gösterirdim mesela anneme, başkalarına. Sonra yok orada öyle bir şekil yok derlerdi bana ama ben görürdüm. Mesela şu yüze bakın. Tek tek gösteriyorum size. Nasıl suratı asık. Ağzındaki balık. Çok büyük böyle yunus balığı gibi bir balık. Yine işte nasibinizi, kısmetinizi, işinizi görmenizi engellemiş. Bu aşka dair insanların burnunu sokması. Bakın şuradaki surata bakın. Beyninde kaç tane düşünce var. Böyle kötü, kötü görünümlü de bir insan. Yani kafası büyük, çenesi uzun. Size güya akıllar veriyor. Bakın siz onun karşısında böyle boynu bükük. Hatta göbeklenmişsiniz. Acaba şunu söylemek istiyorum. Evli olarak izliyorsanız biliyorsunuz kadın ya da erkeğin, yani ben daha çok kadınları biliyorum da hani geçmişte psikologlar ya da işte diyetisyenler, bunu kime sorarsanız bilmiyorum. İnternete de girip yazın hani. Göbek çevresi bir kadının ya da işte erkeğin diyelim, ikimizi de katalım. Göbek çevresi yağlanıyorsa kendini korumaya alıyordur. Çünkü güvensizdir. Eğer bir kadının kocası ya da sevgilisi ona gerçekten güven veriyorsa, huzur veriyorsa, maddi manevi kendini güvende hisseden bir kadınsa göbeklenmez. Burada siz maddi manevi huzursuz hissetmişsiniz kendinizi. Aşkınızı, evliliğinizi, sevgililiğinizi, hiçbir şeyinizi böyle tam anlamıyla yaşayamadığınız için göbek çevreniz oluşmuş. Ben öyle hissettim bu görüntüden. Evet.
Sonrasında zaferin tadını çıkarıyorsunuz. Sanki böyle oh iyi oldu. İşte ben de öcümü aldım. Böyle elinizi, dirseğinizi sanki bir duvara yaslarız. Karşı tarafı böyle ezmiş olmanın verdiği bir güven var. Evet. Üzgün bir aşıksınız. Bakın gözleriniz kalp şeklindesiniz ama üzgün bir aşıksınız. Sonrasında sarılıyorsunuz. Aranızda bir tutku var. Yani nasıl mücadele varsa, kötülük varsa aranızda da vazgeçemediğiniz bir ten uyumu olabilir, bir tutku olabilir. Bazen bizler toplum olarak acaba, tabii birçok ülkeden izleniyordur videolar da, hani ben kontrolden bakabildiğim kadarıyla 16, 17 belki de 20 ülkeyi geçmiştir, bilmiyorum. Toplum olarak kendimize şunu mu dayatıyoruz? Hastalıklı ilişkiler, hastalıklı evlilikler devam etmeli. Gelinliğimle geldim, kefenimle çıkmalıyım vesaire. Hani bu öğreti bizlere yanlış mı öğretildi? Ya da sonradan toplum değişti, artık hemencecik boşanmalar mı oluştu? Hani bir türlü onun ortasına oturtamıyoruz. Çünkü toplum olarak bilinçlenemedik ve çok çabuk etkileniyoruz. Televizyonlardan, kişilerden, konuşmalardan. Oysa ki kişi kendi evliliğini kendi bilir. Evliliğin ilacı neyse onu siz bilirsiniz. Bakın hayatınıza soktuğunuz insanlara çok dikkat edin. Çünkü neticesi maalesef farkına varmıyoruz. Biriyle arkadaş oluyoruz, yalanını yakalıyoruz değil mi mesela? Yalanını yakalıyoruz ama diyoruz ki ay yazık, onu zaten üzüyorlar, dur ben onu düzeltirim. Hayır, düzeltemezsin. Yalancı bir insanı çok zor düzeltirsiniz. Hele belli bir yaştan sonraysa çok zor düzeltirsiniz. Bakın nasıl ağzını açmış, sizi yutmaya çalışıyor. Çünkü bütün hayatınızı o kişilere, çevrenize açtıysanız ya da eşinizin ailesine olabilir, kendi ailenize olabilir, açtıysanız maalesef böyle şeylere maruz kalırsınız. Bu görüntüyü yorumladık mı ama bir daha gördüm. Bakın dimdiksiniz. Göğsünüz dimdik, güçlü. Karşı taraf ama ağzına bakın, duruşuna bakın. Size sürekli bakın, siz tertemizsiniz. Hani ben size yorumlamayı öğretiyorum ya, diyorum ya, bu tarafı siz olarak kabul ettik ilk zamanlardan. Bu tarafı da karşı taraf. Bakın tertemizsiniz. Karşı taraf sizi böyle dolduruyor, sinirlendiriyor, üzerinize geliyor, sizi kirletmeye çalışıyor manevi olarak. Sonrasında kendinizi bir kamufle ediyorsunuz. Karşı taraf böyle iyiymiş gibi gösteriyor. Sonra dilinizle siz laf sokmaya başlayıp o karşı tarafı eziyorsunuz. Görünüş bu.
İşte tüm bu aşk mücadelesi, tüm bu sıkıntılı dönemler ne yapar? İş potansiyelinizi, iş performansınızı etkiler. Evinizde mutluluğunuzu etkiler, huzurunuzu etkiler. Bekarsanız, bu videoyu izliyorsanız ne olur? Anne babanıza karşı çıkarsınız, ne olur? Hayatınıza dair değerli insanları göremezsiniz değersizlerle uğraşmaktan. Bakın yine bir kocaman bir ağız. Bu videoyu kim izliyorsa hayatınıza dair şu mesajı almanızı isterim. Çevrenizdeki böyle ağzı açık, kötü niyetli insanları fark edebilmenizi seçiyorum. Arkadaşımmış, işte emek vermişim, şu kadar seni arkadaşlık etmişim, yemişim, içmişim diye düşünmeyin. Eğer hayatınızı mahveden insanlar varsa ufak ufak, yavaş yavaş ya kendinizi çekin, size uyarı geliyorsa, yani açık açık göremiyorsanız ve hastalıklı ilişkilere bağımlıysanız lütfen, çünkü anne babanızla, evliyseniz eşinizle, evlatlarınızla huzurunuz bozuluyorsa lütfen bu videodan aldığınız mesajı hayatınıza uygulayın. Çünkü aşklar, evlilikler kolay kurulmuyor. Eğer çok seviyorsanız işte hayatınıza giren kötü niyetli insanları da fark edebilirsiniz. Evliliğiniz eğer ömür boyu o insanla işte koparsanız yıkılacak mısınız, üzülecek misiniz? Bunu düşünün. Onun farkını ayırt edin. İnanın hani o bana işte sevgiliniz için ya da eşiniz için işte bana kötü davrandı da bana şöyle yaptı da bana bir hayır, bir önce bir 20 gün bir siz iyi olun, iyileşin. Hep iyi davranın. Onu da aklınızda partnerinizi hep iyi görün. Size güzel davrandığını hayal edin hayalinizde. Kimseyle kötü anılarınızı paylaşmazsanız, bunu bir 20-21 gün ritüeli var ya, onu uygulayın. O zaman 20-21 gün sonraya kalmadan düzeldiğini fark edeceksiniz. Yaşadığınız olumsuz olayları paylaşmazsanız, işte ailenizle ilgili sırlarınızı da paylaşmazsanız bu görüntülere sahip olmazsınız. Umarım çok güzel evliliğinizi toparlayan, ilişkisini toparlayan insanlardan olursunuz. Bunu seçiyorum, diliyorum. Beni dinlediğiniz için, emek harcadığınız için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.